Bir ağabeyimiz böyle 14'lü 15'li yaşlardaki çocuğunun gelişimiyle alakalı, ideolojik yapısının, kafa yapısının, inanç yapısının oluşmasıyla alakalı birkaç tane şunu sevmesin, bunun propagandası yapılmıyor burada değil mi? Şunların benim çocuğuma verilmesini istemiyorum. Baktım ki böyle çocuğunu korumaya çalışıyor. Hani onu görmesin, bunu duymasın, onu kimse ona söylemesin. Böyle steril bir ortam oluşturmaya gayret ediyor. Ben de orada bulundum, orada şunu söyledim o abimize. Dedim ki abi bak, çocukların ergenlik dönemindeki en baskın duygularından bir tanesi aşık olmadır. Böyle hayran olma, aşık olma. Tam o ergenlik döneminde o çok öndedir ve baskındır. Bu çocuk aşık olacak. Bu çocuk hayran olacak. Ama sen onun ebeveyni olarak nereye aşık olması gerektiğini, nereye hayran olması gerektiğini, kimi idol olarak seçmesi gerektiğini organize edemezsen bu çocuk senin hiç istemeyeceğin, senin hiçbir zaman kabul etmeyeceğin kişilere, noktalara hayranlık duyar, aşık olur, onları idol belirler. Dünyada bir Müslüman için Allah Resulü'nün üstünde bir sevgi yok bu dünyada. Bu dünyada en üst aşk, en üst sevgi, en üst hayranlık, en pik noktadaki idol arayışı Allah Resulü'nde toparlanır. Allah Resulü'nü önce sen tanıyacaksın. Önce sen seveceksin onu. Önce sen aşık olacaksın. Önce sen hayatının merkezine koyacak, onu idol olarak, ulu, önder, tek idol ve örnek alınacak kişi olarak Allah Resulü'nü hayatına yerleştireceksin. Ondan sonra da o 13'lü, 15'li, 16'lı yaşlardaki ergen olan evladın tam böyle aşık olmak istediği zaman o duygu böyle ipini koparmış boğa gibi onu artık kontrolden çıkarmaya başladığı zaman sen küt onun önüne, tamam oğlum herhalde aşık olacaksın, herhalde hayran olacaksın. Bu ergenlik döneminde bu duygular çok baskındır. Ama aşık olunacakların en hayırlısına aşık olacaksın. Allah Resulüne seveceksin onu, aşık olacaksın ona. Ara sıra kendini hayal edeceksin. Ona bir şeyler anlatıyorken, onun anlattıklarını dinliyorken, onun dizinin dibine oturmayı, onun o nur cemaline bakmayı, ona komşu olmayı, bunları hayal edeceksin. Onun için hani çocuklarımıza şunu sevme, bunu sevme, ona aşık olma, işte ona hayranlık duyma, durduramazsın onu. Olacak o. Fıtratta var. Sadece nereye aşık olacağını ve nasıl aşık olacağını ona bir şekilde anlatman gerekiyor.